Her- herkese <laughs> herkese yeniden merhabalar. Ee, Avorion oyunuyla karşınızdayım. Bu oyunu uzun zaman önce oynamıştım. Aa, ay sağ sola nasıl döndük bunu? Q, E. Heh, bunlarla. Okey. Uzun zaman önce oynamıştım bu oyunu. Ee, daha ilk çıktığı zamanlarda. Şimdi geçenlerde artık tam sürümü mü çıktı? bir sıfır mı çıktı? Öyle bir şeyler vardı. O yüzden tekrar bir bakayım dedim. Neler olmuş, neler bitmiş diye. Ee, hemen en başta söyleyeyim. Daha önce oynadığım için söylüyorum. Tavsiye eder miyim? Ederim. Çünkü oyun kaç? altı yüz megabayt mı? üç yüz megabayt mı? sekiz yüz megabayt mı? Yani bir gigabaytın altında bir oyun. Çok çok az yer kaplıyor. Ve gayet de zevkli. Ama tabii ki ben bunu nasıl oynayacağımı hatırlamıyorum. Bunlar ne? Ya şu mouse'un orta tuşunu bana kullandırtmayın ya. Bozuk çalışmıyor yani. O kadar da çok kullanıyormuşum ki. Ne yapacağız oraya? Ha, orada kapı varmış. Okey. Ee, peki tutorial falan. Heh. Neymiş, hangi tuşmuş bu? Shift tuşuna basıp da mouse'u kontrol edebiliyormuşuz. Tutorial'ı oynasak mı? Ya. Dur bakayım. Demir toplayayım da ben. Sanki öyle bir şey hatırlıyorum. Şuradan. Evet, uzay oyunlarının olmazsa olmaz kuralı. Sakın meteora odaklanmayın. Az yanana odaklanın. Sanki ilk gemi yapmak için böyle bir şeyler yapmamız gerekiyordu en başta diye hatırlıyorum. Demir toplayalım. En zayıf e, yapı materyali demirdi diye hatırlıyorum ama emin de değilim. Çok mu uzakta o? Dur bakayım. Okey. Ee, <laughs> tamam, topladıklarımı nerede görüyorum? <laughs> Tabii ki unuttum her şeyi ya. Trade menü. Building mode. Dur bakayım. B'ye bas. Found a ship first. Ha, önce gemi bul.
Yani sıfırdan gemi yapamıyoruz. Dur, neredeydi az önce yanında başladığım istasyon ne tarafta? Heh. Hmm. Dock. Ha dur bakayım. Aa, buradan değildi galiba. Ay, neye bastım öyle? Found ship ha. Funding fee beş yüz iron. S- Bende kaç iron var? beş yüz yetmiş iki. Aa, okey. Dem. Bu... Huh. Lan. Kontroller muhteşem, yemin ediyorum. Heh. <sighs> B. Evet işte ben de öyle tahmin etmiştim. Keşke daha fazla şey yapsaydım. Ee, demir toplasaydım. Thrusters. Evet. T Iron Engine. Ön net. Heh. Ya vallahi hatırladım da demek ki az önce o yüzden şey yapmışım. Daha fazla demir toplasaydım keşke.
Lan dur şimdi ne zayıfı. Önce bir gemi düzgün çalışsın da. Turret. Ha, mining turret. Tamam, başka ne lazım? Crew. Peki ee, şey için. Lan be git. Cargo Bay. Armor. Nerede tayfanın kalacağı bir şey vardı. Ee, heh. Crew Quarters. Ondan sonra kaç kişilik bu? Ee, sağda yazıyor mu acaba? Crew sekizde dokuz. dokuzda sekiz. Okey, çalışıyor herhalde. Ama dur, çalışmıyor. Hayır, sokacağım. Turret, turret şeyler. Hmm, Cargo Bay'e ihtiyacım var mıydı acaba? Neyse gel bakalım şuradaki. Önce bir demire gidelim de. Ha, iyi, çabuk yavaş. <clears throat> E, turretlarım çalışmıyor. <laughs> Niye çalışmıyor bunlar?
İki miners. Hmm. Çünkü gemiden miners yok. O yüzden mi? Şöyle bir şey yapacağım. Demiri toplayayım da bari ucu ucuna orada şey yetiştirmeye çalışmayayım ya. Demiri yetiştirmeye çalışmayayım. Kaç tane demir oldu işte? Ha, sağda yazıyormuş dört yüz otuz iki. Tamam. Ee, benim gemi nerede burada? T Entership. Okey, şimdi şeyimiz var. Ee, iron'ımız var ama miner'ımız yok. Nerede burada? Şuraya dock edelim. Uzay istasyonlarını tersini düzünü karıştırmak herhalde gayet normal bir şeydir diye tahmin ediyorum her oyunda. Çünkü tersi düzü yok. Niye buna dok doklayamıyor muyuz bununla? Ay, uzay istasyonlarına saldırdığımı hatırlıyorum ben bir önceki oynayışımda ya. O kadar çok malzeme şey yapıyordu ki, çıkıyordu ki. <clears throat> Heh, dur bakayım. Kontrolde gel. K bindings. M M B Middle Mouse Button. Evet. Şimdi boş bir tuşa atamam lazım. Ha, şöyle yapalım. Mouse dört.
Evet, şimdi gemi mürettebatını P'de. Dur bakayım, çık şuna. Ay kaç yaptın lan? Ha, zaten hepsi boşta mıydı? Ha, crewmenler boştaki adamlardı. Tamam, onları gerektikçe atıyoruz. Okey. Tamam. Şimdi paşalar gibi çalışıyor. Ee, peki. Nerede o? Gel bakalım buraya. Böyle böyle çözeceğiz işte. Burada turretlarda iki tane şey var. Bir kendi manuel kullandıklarınız var. Silahlar ve mining lazerleri fark etmez. Bir de otomatik turretlar var. Ruh. Kaç? bin yüz. Evet, böyle böyle malzeme toplayarak altımızdakini kocaman bir şey haline getireceğiz. Her hareket ettiğimde kesilmese daha iyi olacak ama. Hmm, bu seferki uyarı ne? Hmm. İçinde bulunduğum bölgeye göre gemi çok zayıfmış. Okey. Düşman görürsem kaçarım, sıkıntı etme. Aa, nerede iron, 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 iron? Iron orada. Space'e bastığınızda bu anda boostluyor.
Ama dediğim gibi <laughs> direkt hedefe şey yapmayın da açı alın. Çünkü durması sıkıntı. E, collision damage'i açtım. Onu açmayı da biliyorsunuz da ben açtım. Öyle bir şey varsa kullanacağız. Çarptık mı patlayacağız, yapacak bir şey yok. O zaman bunu kısa tutalım. Ben biraz daha demir toplayayım. Bir sonraki bölümü gemi büyütmekle başlarız. Daha turretlere falan da ekleriz. Bakalım duruma göre e, hareket ederiz. O zaman kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye bye.